Hazreti Adem nasıl yaratıldı? Allah, yeryüzünden toprak alması için Cebrail ve Mikail'i görevlendirdi. Toprak, beni çirkinleştirmenizden korkarım ve Allah'a sığınırım deyince toprağı almadan geri döndüler. Allah bu sefer ölüm meleği Azrail'i görevlendirdi. Toprak, Azrail'e de beni çirkinleştirmenden Allah'a sığınırım deyince, Azrail cevaben, ben de Allah'ın emrini yerine getirmeden geri dönmekten Allah'a sığınırım dedi ve toprak ona verildi. Azrail, yeryüzünün her tarafından beyaz, kırmızı ve siyah toprak almıştı. Bu nedenle Adem oğulları değişik renkli olarak dünyaya geldiler. Azrail, yeryüzünden aldığı toprağı yukarıya çıkardı, ıslayıp yapışkan bir çamur haline getirdi. Allah, insanı çamurdan bir ceset halinde kendi elleriyle yarattı ve ceset halinde 40 yıl kadar bekletildi. Allah ona ruhu üflediğinde ruh Adem'in burnundan girdi ve Adem hapşırdı. Melekler ona elhamdülillah dediler.